Yeni programdan hepinize sevgiler, saygılar. Evet, Survivor'da dün akşam erkekler haftasının ilk dokunulmazlık oyunu oynandı. Kazanan Best of'ta mavi takım oldu. Öncesinde ise kadınlar haftasının kaybedeni kırmızı takımın 4 kadın yarışmacısının düellosu vardı. Şimdi hepsini burada notumuz var, anlatacağız ama ben en başa gelmek istiyorum. Nedir konu? Konu Almeda, Acun Ilıcalı bir acil durum konseyi. Baktığımızda Dominik Adalet Sarayı Survivor Sulh Hukuk Mahkemesi'nin baş hakimi Acun Ilıcalı konuya hakim olmadan görüntüleri görmedim diyerek ama baktığımızda çok da çok şeyi biliyormuş birilerinin söylemiyle hareket eden Acun Ilıcalı sanık koltuğuna yine Almeda'yı oturtturdu. Almeda'dan başka bir Sema yapsaydı, bir başkası yapsaydı oturtturabilir miydi? Sizin ne dediğinizi duyar gibiyim, asla oturtturamazdı. Almeda sanık koltuğunda, dedik ki ne oldu? Almeda anlattı, Acun anlattı. Bir de baktık ki Almeda yine aldıkları villa ödülü, işte yataklı ev ödülü gibi şeyde oradan dışarı çıkmış, firar etmiş, bir eve girmiş, yemiş, içmiş, eğlenmiş, bir çanta doldurmuş. Derken gelirken prodüksiyon görmüş, baskın yapalım, çantayı bakalım derken bir karmaşa, bir temaşa. Ama ne hikmetse Almeda yalnız değilmiş. Sanık koltuğunda yalnız olan Almeda olay anında Batuhan'la berabermiş. Şimdi akıl var, nizam var. Yani göz var, nizam var. Acun diyor ki bir olay olmuş Almeda. Bana anlattılar bir şey ama ben tam görüntüleri görmedim. Ha, tamam. Acun Almeda yine bir halt işlemiş. Batuhan nerede arkadaş? Batuhan'ın olduğunu biliyorsun. Almeda da söylüyor. Batuhan var. Acun sen de söylüyorsun. Nerede burada adalet? Nerede burada hakkaniyet? Biz şimdi ister istemez soruyoruz. Şimdi işin diyor ki Acun kamera görüntüne bakmadı. Şimdi Acun sen orada kamera görüntüsü o söyledi bu söyledi. Biz izleyici olarak hiçbir şey göremiyoruz. İzleyici olarak yorum yapamıyoruz. Sen kendi kafana göre çalıp çalıp oynuyorsun sevgili Acun Ilıcalı. Tamam hadi geçtik. Sanık sehpasına sadece Almeda niye var? Batuhan Karacakaya niye yok abi? Şimdi kafamda deli sorular. Bugünün fragmanına baktığımızda bu sefer de orada herkes var. Almeda zaten yok, oraya geleceğim.
Batuhan'a diyor. Batuhan böyle şaşkınlık ifadesi. Şimdi Batuhan Karacakaya hususunda bakın bir şeylere birbirini zincirleme olay var. Mavi takım adasında üçlü üçlü ayrıldılar. Hani biz buradan söylüyoruz ya itinayla adam satan kişi Volkan'dır diye. Bütün ekstrasıydı, Survivor panoramasıydı, eski yarışmacılar herkes Volkan'ın adam satıcılığını konuştu. Biz de eleştirdik. Herkes şunu söyledi. Poyraz madem adamın oyunu vermeyeceğini gördü niye atmadı diye eleştiri yaptı. Poyraz kurnaz oldu. Poyraz sinsi oldu falan filan. Herkes istediği yere çekti. Ama şu açık ve net. Bakın adada Yusuf, Ayşe, Sevgi ayırdılar. Bu tepki, bu Volkan'ın adam sattığının net görüntüsüdür. Hani biz dış gözle böyle gördük, yanlış yorumlayabiliriz diyoruz ya. Hani üstlerine fazla gidiyoruz diyoruz ya. Orada Dilşah zaten olayın içinde. Batuhan Karacakaya Dilşah'la da Volkan'la da her türlü oynuyor. Onlar bilmiyor. Ama Volkan büyük kazık atmıştır Poyraz'a. Bu açık ve net tescilleniyor programı izlediğimizde Yusuf'un söylemi, Sevgi'nin söylemi, Ayşe'nin söylemi diyorlar ki biz bu kadar zaman bir de abi dedik diyor Ayşe. Benim hiç abim olmadı. Biz kız kardeşiz 3-5 tane neyse. Ben onu abi gibi gördüm ama benim bunca zaman bu düşündükleri hepsi boşmuş diyorsa adada bu. Adada aynı yerde yaşıyorlar. Aynı yerde yarışıyorlar aylarca. Bu insanlar doğruyu görmüş. Hala biz bunu sosyal medyada yorum yazıyorsunuz. Yok Volkan böyle yapmamıştır. Yok Poyraz niye? Ya kardeşim böyle bir yerde samimiyetle verilen söz Ayşe de diyor benim hiç abim olmadı. Ben onu abi gibi gördüm ama değilmiş diyor. Sevgi tamamen rezillik diyor. Yusuf zaten bitirmiş. Diyor ki bundan sonra öyle bir grup yok. Volkan'ın adam satışından. Şimdi buraya geliyorum. Burada Volkan adam satmış. İtinayla hani söz gelimi. Poyraz'a yamuk yapmış, kalleşlik yapmış, arkadan vurmuş, bıçaklamış. Volkan'ı kim savunuyor baba? Batuhan Karacakaya. Yarış tekrarı muhabbetinde itiraz eden de Batuhan Karacakaya. Ama adada Yusuf diyor ki içtiğimiz su ayrı gitmezdi. Biz diyor ilk kez diyor Batuhan Karacakaya ile ayrı düştük diyor. Şimdi Yusuf gerizekalı değil. Poyraz'ın ne yaptığını herkes Volkan'ın ne yaptığını herkes gördü ve ısrarla Volkan'ın yanında durduğu için Batuhan'la ayrı düştüğünü söylüyor.
Ardından bir bakıyorum şimdi Batuhan'da, abi Batuhan'da çok farklı fikirler var. Bak, Batuhan'ın yarış kazanamayıncaki tepkileri, işte o bilmem zayıf insanı almış, niye onu aldı diye reaksiyonları. Şimdi Batuhan'ın üzerine abi giderim ben. Bak Batuhan benim sevdiğim, favori gördüğüm insandı ama son zamanlarda bende yok, bende iptal. Bende çalışmaz bundan sonra Batuhan Karacakaya. Kazandığında kazanmıştır, helal olsun deriz. Ama bundan sonra bende Batuhan Karacakaya prim yapmaz abi. Neyse. Şimdi Batuhan çok farklı bir hesap kitap içine girmiş. Bu alenen belli. Orada Poyraz'la ilgili Volkan'ı çok iyi organize ettiği ortaya çıktı. Hala da Poyraz'ın Volkan'ın yanından ayrılmadığı belli. Volkan'ı neyse. Almeda sütten ağzı yanmış olan Almeda'yı o ödül kazandıkları villa gibi evden çıkarıp da başka bir yerlere götürüp de bu tür hatayı nasıl, kim yaptırdı? Enteresan, şapkadan Batuhan Karacakaya çıktı. Şimdi Almeda'nın diskalifiye olmasına ramak kalmış mı? Acun bunu istiyor. Acun sanki yetim evlat muamelesi gösteriyor Almeda'ya. Sanki gayrimeşru bir çocuk da kabul etmiyormuş gibi. Sözün gelimi. Herkese vicdan yapan Acun Ilıcalı Almeda'ya gelince gavurun çocuğumuş gibi muamele yapıyor. Ne alıp veremediği var anlamıyorum. Acaba Almeda Galatasaraylı mı onu da anlamıyorum. Şimdi Acun'un da acayip bir tipleme var. Hadi geçtik, spora girmeyelim. Herkes biliyor. Acun Ilıcalı Yunus Emre'ye gelince dağları delmiş, kaçmış gitmiş kız peşine. Ha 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 hi hi çok iyi. Samimiyetle söylediğin için sana ceza vermiyorum. Erzurum hemşeri ya, dadaş madaş. Hikmet adamı vursa fukara sümüğü gibi yere yapıştıracaktı Batuhan'ı. Ceza yok. Dövecektim, vuracaktım dediği halde ceza yok. Batuhan küfür etti, ceza yok. O yok, bu yok. Sema çantasını aldı, adayı terk ediyor, ceza yok. Almeda. Almeda'yı ilk gittiğinde kim vardı? Pınar vardı. Hadi kadın kadına. Bir delilik yapmışlar. Birleşme Partisi belki de yapmışlar bir şeyler ya. Abi orada saman gibi yaşamaktansa yürü demişler. Şimdi Almeda bir numara. Zirvede, kraliçe. Alttakiler Almeda'nın tebaası.
Batuhan Karacakaya ince bir şeyler düşünüp acaba Almeda'ya hata yaptırıp Almeda'nın diskalifiye olmasının yolunu mu açtı acaba? Şimdi Almeda'ya baktığımızda kız her türlü kazanıyor abi. Kızı düşüremiyorsun. Hani Survivor'ın olmazsa olmazı atışlar, bunu değiştiremezsin. Finalde de bu atışlar var. Kız her türlü atar. Parkurda da her türlü hızlı geliyor. Şu an Almeda ayrı, gerisi ayrı. Yani o başarı Almeda'nın tesadüf değil. Tamam mı? Benim için kraliçe abi. Kadınlar olarak desin ki Survivor 2025 kadınların şampiyonu desen Almeda açık ara şampiyon. Sema mema geç hak ceza. Aa, Batuhan, şimdi kafamda deli soru var. Batuhan bu kızı çıkarıp hata mı yaptırıyor? Çünkü Acun'un hiç Almeda'ya karşı inisiyatifi yok. Hiç alttan alırı yok. Konsey yapıyorsun. Batuhan da var. Acun diyor ki görmedim daha henüz görüntüleri. Görmediğin görüntü üzerinden Almeda ile konuşuyor. Bir de Almeda'ya yani diktimin çakıyor. Hani Almeda diyor ki şöyle yaptım. Acaba bunu yapmış olabilir misin diyor. Bak hiçbir şey görmemiş Acun. Söylemle, birinin söylemiyle ekibin. Pusuya, bu akşamın fragmanında da mavi takım hani artçı sarsıntı olabilir, deprem olabilir, jeoloji şeyler, deprem uzmanları, profesörler böyle söyledi gibi. Acun'a ihbar gelmiş, mavi takımda bir puştluk olabilirmiş, bir Ali Cengiz. İhbarı almış, ekibi hazır ola geçmiş, hazır kıta. Almeda ve Batuhan Karacakaya. Yakalamışlar, enselemişler, Almeda çantayı bırakmamış. Bırakmaz. Sana ne? Bırakmaz. Esrar mı taşıyor? İçinde kaçak altın mı var? Ne var? Hadi geçtik abi. Kıza baskın yaparak kıza hata yaptırmak istiyor Acun'un ekibi. Acun'un tayfası. Batuhan da var orada. Batuhan'a niye bir şey yapmamışlar? Çanta. Bir çanta. Allah Allah ya. Sırf yani Almeda'yı düşüremeyecekler. Ya da reyting için bir yine senaryo var. Bir oyun oynanıyor. Poyraz için de sosyal medyasından Acun Ilıcalı hikaye paylaştı. Oylama oldu. Dünya oy Poyraz'a çıktı. Hani sonuç? Yandım keten elva. Ortada hiçbir şey yok. Şimdi de Almeda kozunu ortaya attı Acun. Ama bu olmuyor ki. Ama bu olmuyor. Bu hakkaniyette olmuyor Acun. Koyacaksan ikisini koyacaksın. İkisi bir anlatsın bakalım bana.
Sonra diyorsun ki Almeda'ya sanki şey gibi, gavurun tohumu gibi kızı ne kadınlar düellosunda bench'e koyuyorsun, ne yarışmada kadınlar haftasının dokunulmazlık oyunda da ne de yarışa koyuyorsun. Kızın puanlarını düşürüyorsun. Puan alamıyor. Ayşe Hanım puan almaya başladı. Sema Hanım alabilirdi, alamadı ayrı. Hayırdır, makası kapatmak mı istiyorsun? Aradaki farkı mı kapatmak istiyorsun? Hayırdır? Almeda'da da ne yaptık zorunuza gitti? Ha, Almeda salak. Batuhan'a güvenip mi çıktı? Bir şeyi düzgün anlatamıyor. Lan yaptım bir kere ceza yedin. Yok efendim ceza yersem sürgün adasına gitmeyeyim. Ya Acun zaten elini avuçluyor böyle. Oo diyor, Almeda hata yaptı diyor. Ezdim yedim onu diyor. Başkası yapsa ağzını açamaz Acun. Almeda kucağa düştü diyor. Almeda da ya abi NATO kafa NATO mermer. Lan daha şurada yaptığın işin ateşi sönmemiş. Bir daha böyle şeye niye giriyorsun? Ya bu kız harbiden mi sıyrık? Harbiden 46 mı? Ya da bu kız çok saf. Bu kız çok çabuk galyana geliyor. Çok çabuk gaza geliyor. Batuhan bunun kanına girdi abi. Batuhan çok kurnaz, sinsi bir çocuk. Bunu aldı, bunu dışarı çıkardı. Buna hata yaptırdı. Yanında refakatçi gibi gitti. Ne olsa dedi ben elenmem. Ne olsa Acun beni diskalifiye etmez. Ama Almeda zaten sınırda. Almeda'yı bir paket ettirirsem of. Önüm açılır mantığı gidiyor. Batuhan Karacakaya. Poyraz'dan mimlisin. Şimdi de Almeda bu akşam fragmanda aa öyle mi diye bir bakıyor. Çok kaşınıyorsun. Derin sularda çok yüzüyorsun Batuhan Karacakaya. Çok tepkilere almaya başladın. Hani Hikmet vuracaktı falan filan da sen de Hikmet'e sağlam küfretmişsin kardeşim. Cinayet sebebi ya. Ama Hikmet eyvallah. Eleştirdim, yine eleştiririm. Orada bir söylem falan varsa ayrı bir şey. Ama Batuhan Karacakaya benim şampiyonluk adayımsın. Dın. Dın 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 dın. Çok gözüme batıyorsun. Yapma, yapma çocuk yapma. Atı alan Üsküdar'ı geçecek. Bak Adem'e. Adem ilk haftalar geldiğinde gergindi. Almeda'yla gerginlik yaşadı. Efecan'la gerginlik yaşadı falan filan fiş mekan. Almeda hop Adem hop vitesi düşürdü. Akıllı ol dedi kendine. Kendinin adası aldı. Ne diyor Peygamberimiz sünnetinde? En iyi pehlivan öfkesini kılıfına sokandır. Hop Adem öfkesini kılıfına soktu. Naif abi tarzında çok güzel gidiyor. Alır, kazanır, kazanır.
Bakalım göreceğiz bu akşam. Yine Dominik Adalet Sarayı Survivor Hukuk Mahkemesi'nin baş hakimi Acun Bey bu akşam ikinci celseyi açacak. Sanıklar savunmasını yapacak, avukatlar falan. Bir de Acun öyle bir konuşuyor ki, öyle bir anlatıyor ki hiçbir şeyden haberdar değilim. Sadece söylediler nedir bu olayın aslı astarı diye Almeda'ya sorarken Acun bir anda dedektif rolüne biliyor. Diyor şöyle olmuş olabilir mi diyor. Almeda diyor acaba diyor falan da filan da filan. Sanki dedektif Gadget, müfettiş Gadget Acun Ilıcalı. La git bize anlatma. Oyuncuyum, sanatçıyım, yazarım, oyuncuyum. Hayatımda okumadığım senaryo kalmadı. Acun ben bu senaryoyu başlangıçta daha giriş, gelişme, sonuç dedim ki bu sene çok bu Survivor yalan rüzgarını geçer, Aşk-ı Memnu'yu geçer, yazacağım orada. Acun Ilıcalı'nın suçu ne? Battıkça batıyor abi. Ha, izliyoruz ayrı izleriz. Biz Türk milletiyiz, böyle şeyi severiz. Almeda'ya bir oyun var. Hadi bakalım Poyraz'a yaptığınız sırada Almeda mı var? Umarım saçma sapan bir şey çıkmaz karşımıza diye ümit ediyorum. Acun Ilıcalı tarafını belli etmiş zaten. Hiçbir şekilde Acun Ilıcalı'dan burada Almeda konusunda, Almeda'nın duruşu konusunda eskilerle yeniler arasında adalet terazisinin hiçbir şekilde dengeli olduğunu sanmıyorum ben bu seneye hususla. Bir de öfkeleniyor. Bir de Almeda'ya karşı öfkeleniyor ya. Sert yapıyor. Niye sert yapıyorsun? Senin yaptığın öfke kıza baskı uyguluyor. Başkalarına yapmıyorsun ama Acun Ilıcalı. Kız Almeda'yı yarışarak yenemeyeceklerini anladılar. Bir şekilde falan bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Neyse, notlarımız böyle. Yarışma oldu. Yarışma olduğunda mavi takım kazandı. Ha, ilk oyun erkeklerde 8-3 kırmızılar, bayanlarda 8-2 maviler kazandı. Best of hop 3-0 paket. Peki kırmızı takım kimi yazdı? Tabii ki Sedat. Yani gerçekten önceki hafta söyledim ya, Sema geliyor yazmaya. A diyor çok iyi anlaştığım arkadaşlarım diyor. Paso Meryem'i yazıyor. Geliyor ya çok sevdiğim arkadaşlarım oturup konuşuyoruz ama yine Meryem'i yazıyor. Aynen dün akşam olduğu gibi. Adem de öyle. Abi Kofti'den ben size söyleyeyim. Baktığınız zaman Sedat'ın aldığı yarışlara baktığımızda son zamanın skalasına bakın. Açık ve net. Hikmet'ten iyi. Adem'le yarışır. Balaban'dan iyi abi. Ha, Balaban son iki haftaları iyidir. Ama Sedat o kadar kofti bir yarışmacı değil abi ya. Hemen hemen abi ya. Acil durumda camı kırın. Orada Sedat yazıyor. Yazmayın abi ya.
Yine Sedat'ı yazdılar. Şaşırdık mı? Hayır. Her zaman olduğu gibi. Kırmızı takımdan böyle bir duruş bekler miyiz? Kesinlikle. En güzel. Yarışma başında. Düello. Düello oldu. Düello'da Sema yaveri çantacısı <clears throat> Yağmur'u 5-0 yendi. Çok normal. Yağmur. Yağmur bir de diyor ya geçen hafta. Artık diyor zayıf halkalar elendi. Kemik kadro kaldık. Ya Yağmur, sen kemik falan olamazsın. Kemik kadroyla alakan yok. Hiç yok. Sen sadece tavuk kemiği lades yapıyorlar ya osun. Sen nereye kemik kadro? Sen kimsin Yağmur ya? Kendini kemik kadro görüyor. Aycan, ben size en başta Aycan geldiğinde söyledim. Aycan birinci senesinde Acun Ilıcalı futbolu sevdiği için ona ihtimam gösterdi. İkinci sene geldi, ağladı, sızladı, kaçtı gitti. Aycan'dan bir cacık olmaz, ben size söyleyeyim dedim. Yani yarışmacı olarak kişilik karakterine lafım yok. Ama boz, ben haklı çıkıyorum. Meryem de Aycan'ı hop 5-1 paket etti. Meryem çat çat çat. Aynen John Wayne'en. Yarış başlıyor. Abi Almeda bench'te yok. Vebalı mı bu insan? Adam mı öldürdü? Uyuşturucu satarken Dominik'te mi yakalandı? Ne hakla sen bunu bench'e koymazsın? Ne hakla sen bu kadını kadınlar, erkekler haftasının yarışmasında takımdaki yerini sen bu kızı tamamen bitirmek istiyorsun Acun Ilıcalı. Böyle bir saçmalık olamaz. Eğer ki Almeda bench'te yoksa, eğer Almeda erkekler dokunulmazında oyunda yoksa Batuhan'da olmaması gerekiyordu. İşte senin adalet anlayışın bu kadar Acun Ilıcalı. Ha, işin aslı aslını bu akşam bir şey göreceğiz ama burada beraber çıktı dediğinizde sen de söylüyorsun Acun Ilıcalı, Alp, Batuhan'la beraber çıkmışsınız alandan, bilmem ne bir yere gitmişsiniz, bir çanta dolusu malzeme almışsınız. Batuhan var mı kardeşim? Var. Ortaklık, suça ortaklık, yardım yataklık her neyse. O zaman o bench'e düelloda Batuhan da gelmeyecekti, yarışmayacaktı da. Almeda yaptığın hepsi, Almeda'ya idam sehpasına koyuyorsun, Batuhan Karacakaya beraat veriyorsun. Sen ne ayaksın baba ya? Ay. Yarışlar bitti. Sonra Aycan ve Yağmur kaldı. Yağmur ve Aycan paket olup gidiyor. İkisinden biri gidiyor. Ha, baktığımızda Aycan'ın puanı yüksek ama Aycan'ın ben tamamen Aycan eleği elemiş, tereyağı asmış. Aycan'dan bir şey olacağını hiç sanmıyorum. Yağmur kum atışı dışında da ortalıkta olmuyor. Bakıp göreceğiz. İkisi de aynı terazide benim için. Aycan'ın önceliği önde olur. Yağmur daha iyi hiç diyemiyorum. İkisi de aynı.
Adaya geldik. Adada geldiğimizde konuşuyor arkadaşlar. Orada biliyorsunuz bir itinayla adam satan, kazıklı adam satan Volkan Efendi ile ilgili ayrım başladı. Ayşe ve Sevgi Yusuf tepki koymuş, ayırmış. Diyemiyorlar, ne tepki, konuşamıyorlar da. Volkan gidip konuşamıyor. Niye? Yüzü yok çünkü. Batu ise Volkan'ı savunuyor. Abi gerçekten Volkan Poyraz olayında açık ve net olan bir şey var. Dediğim gibi Volkan haksızdır. İtinayla Poyraz'ı satmıştır. Ama bir şey daha görüyorum. Siz görüyor musunuz? Ya ben sordum, soruşturdum ama yanılıyor olabilirim. Kimsenin de günahına girmeyeyim. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Dilşah Hanım'la Volkan arasında bir şey olabilir mi? Bakın, doğup büyüdük biz İstanbul'dayız, Zeytinburnu'luyuz ama şunu söyleyeyim. Ya Beylikdüzü'nde oturuyorum bu arada. Zeytinburnu'ndan gittim, ayrıldım. Şunu söyleyeyim. Volkan ayrı galiba. Çocuklarını her daim göremediğinin cümlesini kurmuştu. Dilşah'ın da sözlü mü nişanlı gibi muhabbeti olmuştu. Ama onu bilemem. Tam olarak bilmiyorum ama bakışlar, söylemler, Volkan'ın ona bakışı, hani abi kardeş muhabbeti, geçin abi bu. Geçin bu işi. Günaha da girmeyeyim ama Volkan ve Dilşah arasında bir diyalog fazla ileri derecede olabilir gibi geliyor bana. Abone olmayı, desteklemeyi unutmayın. Almeda'ya karşı büyük taarruz. Acun gözü karartmış, kıskandığı Almeda'yı diskalifiye etmek için elinden geleni yapıyor. Batuhan Karacakaya da buna çanak tutuyor. Ama Batuhan Karacakaya pas kartı olduğu için, hani VIP kartı olduğu için bench'ten ve yarıştan ayrı tutulmuyor. Vebalı hasta olarak görülmüyor. Murat yarış başlayacak. Almeda diyor doktorun yanında. Almeda'nın bir sıkıntısı yok. Ne doktorun yanında? Niye konuşamıyorsunuz? Almeda dün kaçmış oradan, bilmem ne yapmış ama Almeda o yüzden şu an yarışmalara giremiyor diyemiyor Muratçık. Yorumunuzu bekliyorum. Çarşı pazar karışır. Survivor gittikçe çamura mı batıyor? Rating için senaryo mu yazılıyor? Sizler gayet güzel yorumluyorsunuz. Her zaman söylüyorum. Mottomuz belli. Biz birlikte güçlüyüz. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın.